Merhaba arkadaşlar, bir tane median arkuat ligament sendromu çok gerçekten hem aortu hem de çölyak arteri posterior doğru sıkıştırmış bir hastaydı. Çok zor bir vakaydı. Yaklaşık 4. saatteyiz şu anda. Radyoloji sağ olsun burada destek oldu. Biraz önce baktığında şeyin açılmamış olduğunu teyit etti. Çünkü nasıl teyit etti? Hocam anlat nasıl teyit ettiğini.
Çünkü ölçtüğümüz çölyak arter akım hızı 200'ün üzerindeydi. Normalde MALS sendromunda 300'ün üzerinde bekliyoruz ama normal değer olarak 200'ün altında olması gerekiyordu. Biz az önce ölçtüğümüzde 210-220 civarında bir akım hızı ölçtük. Yarım saat sonra tekrar ölçtüğümüzde şu anda akım hızı 120-110 civarında, daha normal değerlerde. Bu da bizde darlığın açıldığını düşündürüyor.
Oradaki şeyleri göster hocam. Şöyle
Yani şu altta gördüğümüz aort, hemen üstündeki SMA, onun biraz daha üstünde çölyak trunkusu görüyoruz. Buradan yaptığımız akım hızı ölçümleri bu şekilde normal arteriyel bir akım var. Buradaki akım hızı da yaklaşık şu anda 109.6 normal değerler.
Tamam. Buna geldik. Radyolojinin biraz önceki ölçüm sonucunda kendimizden teyit etmiş olduk. Çok zor bir vakaydı ama tüm arkuat ligamenti boylu boyunca kestik. Şimdi ekran çekelim.